Evet, merhaba değerli insanlar. Ee, Türkler Nasıl Müslüman Oldu serisinin üçüncü bölümündeyiz. Ee, daha önce işte Türklerin e, o dönemde e, altı yüzlü yıllarda, yedi yüzlü yıllarda nerelerde yaşadıklarını, Araplarla olan ilişkilerini ve e, Arap İslam ordularının Türklere saldırısının ne zaman başladığını falan e, bunları söyledik. Ve dedik ki Osman, e, Ömer döneminde, Hazreti Ömer döneminde başlamıştır. Osman'la birlikte devam etmiştir. Daha sonra e, Hazreti Ali'nin halife olmasıyla iç çekişme İslamcılar arasında başlamıştır. Bir müddet böyle ara verdikten sonra tekrar Emevilerin İslam halifeliğini ele almasıyla birlikte yoğun saldırılar başlamıştır. Evet, şimdi ilk İslam ordularının ilk saldırısı e, Emevi komutanlarından Muhammed bin Cerir komutasında Muhammed bin Cerir e, komutasında iki bin dört yüz kişilik bir ordu ile ne yapılır? Türklere saldırırlar. Arkadaşlar bunları anlatırken İslamcı kesim sefer, fetih olarak anlatıyorlar. Bunlar kesinlikle saldırı ve işgal hareketleridir. Yağmalama, talan etme hareketidir. Çünkü savaş değildir bu. Savaş nedir? Bir sorunun siyasal olarak, sözlü olarak anlaşılamaması üzerine güçle çözülmesidir sorunu. Ne sorunu var Türklerin Araplarla, Arap İslamcılarla? Türkler Araplarla savaş yapmadı arkadaşlar. Türk-Arap savaşları diye bizlerin beyinlerini böyle şey yapıyorlar yani. Algılarımızı e, başka yönlerde meşgul etmeye çalışıyorlar. Arap-Türk savaşı diye bir şey yok. Arapların Türklere, Arapların da değil. Arapların da değil. Arap, İslamcı Arapların, İslamcı Arapların Türklere saldırısı, katliamı var. Bu kadar açık ve net bir savaş falan değil bu. Öyle söylüyorlar yani. Böylesi bir katliamı, yani bir başkasının toprağına gidip orada o halkı Haraca bağlamak, kılıçtan geçirmek hangi millet, ulus ve topluluk tarafından yapılırsa yapılsın insanlık dışıdır, katliamdır bunun adı. İster Türkler tarafından Kürtlere uygulansın, ister Kürtler tarafından Türklere uygulansın, ister İranlılar tarafından bir başkasına uğrasın, yapılsın veya Ruslar, Amerikalılar tarafından bir başka ülkenin topraklarına gidip orayı işgal etmek, oranın değerlerini sömürmek gasptır, talandır, baskındır, savaş değildir. İslam ordularının da o dönem yaptığı şey budur. Defalarca söylüyoruz. Kim saldırdıysa Suudi Arabistan'a söyleyin, savunma savaşı diyorlar ya utanmadan. Savunma savaşı. Böyle bir şey olur mu? Bakın şimdi Erdoğan Aydın'ın Türkler Nasıl Müslüman Oldu kitabından bir parça okuyorum şimdi burada. Parça. Ne diyor bak şimdi. yetmiş senelik tarihe bir göz atalım. Müslüman Arapların Türklere ilk saldırıları Seyhun ve Ceyhun nehirleri arasında bulunan bölge tarihi İpek Yolu üzerindedir. Türk beylikleri bu bölgedeki Buhara, Semerkant, Talkan, Baykan, Baykent gibi şehirlerde yerleşmiş yaşıyorlar. Deri imal ediyorlar ve pamuktan kağıt üreterek bunları satıyorlar ve iyi de para kazanıyorlar. Bu üretimlerinin yanı sıra altın madenleri de çalıştırıyorlardı. Özellikle adı zengin şehir manasına gelen Semerkant'ın zenginliğinin o devirde dillere destan olduğu söylenir. Şimdi arkadaşlar o dönemde altı yüz otuzda bildiğimiz gibi Göktürk Devleti yıkılmış. Türkler öbek öbek, bölük bölük birbirinden bağımsız şekilde yaşamaktadırlar. Düzenli bir orduları ve savunma mekanizmaları yoktur. O bölgede Kürtler de o şekilde, Farslar da o şekilde yaşamaktadır. İşte İslam ordularının dikkatini çeken şey, yani doğuya saldırmalarının sebebi budur. Budur. Zaten Çin hakimiyetine girmiş bir kısım Türkler Çin hakimiyetine girmişler. Çin saldırıları falan var. Bir kısmı böyle kendi başına yaşamakta. Orada Farslar ve Kürtlerle birlikte ama orada barış içerisinde yaşamaktadırlar. Kendi inançlarını yaşamaktadırlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
<clears throat> Bu zenginlik öteden beri talancı Arapların iştahını kabartıyorsa da Türklerden çekiniyorlar ve araya sınır olarak koydukları Ceyhun Nehri'ni geçmeye pek cesaret edemiyorlardı. Hani e, daha önceki videomuzda söylemiştik, söylemiştik Ömer'in kuşkularının olduğunu. Kuşkulanıyor Ömer. Keşke diyor orada bir ateşten bir ırmak olsa, aramızda sınır olsaydı diyor. Çünkü hadise göre neydi? Diyor ki Türklerle savaşmadıkça, siz savaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Onlar sizi iki sefer yenecek, daha sonra yok olacaklar. Siz onları yeneceksiniz diyor. Ve Türkleri böyle şeytan bir millet olarak tanıtıyor peygamberleri. Ve onun için bütün Arap camiasında Türkler yaramaz, huysuz, saldırgan bir millet olarak bilinir. Öyle bilinir. Tarihçilerin büyük bir kesimi öyle anlatmışlardır. İlahi güçler, yani ilahi e, şeyleri, liderleri, peygamber de aynı şekilde Türkleri böyle e, değişik bir şekilde anlatmış. Evet, devam ediyoruz. E, çünkü daha önce Halife Osman zamanında Muhammed bin Cerir komutasındaki Araplar İslam'ı yayma bahanesiyle oraları talan etmek için iki bin yedi yüz kişilik bir ordu ile Fergane'ye kadar girdiyse de tek Türkler tarafından bu güç yok edildi. Bakın arkadaşlar, şimdi Osman zamanında iki bin yedi yüz kişilik bir ordu ile savunmasız bir halkın üzerine saldırılıyor. Osman zamanında. Çocuklarınızın isimlerini Osman koymaya devam edin Türkler. Ancak daha so- daha sonraları Muaviye tarafından Ceyhun Nehri'nin altında kalan Horasan'ın tamamıyla işgal edilmesiyle o bölgede ilk Araplaştırma ve İslamlaştırma girişimleri başlamış oldu. Buhara'nın talan edilmesi, Horasan'ın kendileri tarafından tamamen işgal edilmesinden cesaret alan Araplar, Muaviye'nin ilk Horasan valisi olan Übeydullah bin Ziyad altı yüz yetmiş üç yılında bu sefer ilkinden daha kalabalık yirmi dört bin kişilik bir ordu ile Ceyhun Nehri'ni geçerek Kıbaç Hatun yönetimindeki Buhara'yı kuşatır. Kıbaç Hatun diğer Türk beyliklerinden yardım istese de bu yardım kendisine gelmez ve Araplar verdikleri kayıplardan dolayı Buhara'yı işgal edemezler de tam anlamıyla talan ederler. Bakın arkadaşlar, yirmi dört bin kişilik bir ordu binlerce kilometreden çıkıyor, geliyor ve bir Kıbaç Hatun, biz daha önce de söylemiştik, Türklerle e, İslam'ın, Türk inancıyla İslam'ın arasında herhangi bir bağının olmadığını söylemiştik. Çünkü dedik bizde kadın öteden beri devlet yönetir. Kadının yeri Türklerde başkadır, İslam'da başkadır. İslam'da insan değildir kadın.
İnsan yerine koymaz. Açın Kuran'ı okuyun. Orada hep erkeklere hitap eder. Kadınlarınıza şöyle yapın, kadınlarınıza söyleyin şöyle yapsın, kadınlarınıza söyleyin şöyle yapın. Bu kadınlarınızı boşadığınızda şöyle yapın. Evlendiğinizde onlara işte mihir verin, bilmem ne. Yani al sat. İslam anlayışı budur. Türk anlayışı kadın arkadaştır, arkadaş. Ve yanındadır erkeğin. Erkekle beraber hüküm verme, karar verme yetkisine sahiptir. Bunu kazılarda, yapılan kazılarda, o İpek Yolu üzerinde Kayseri'deki yapılan kazılarda var yani. Çıkıyor orada. Evet arkadaşlar, burada şimdi e, Erdoğan Aydın da belirttiği gibi ne yapıyor? Daha sonra Muaviye'nin ikinci Horasan valisi Halife Osman'ın oğlu Said de Buhara'ya saldırmaya hazırlanır. Bakın arka arkaya saldırı var. Arka arkaya. Hiç durmadan. Nereye? Türkler üzerine. Çünkü bir başları yok, bir birliktelikleri yok. Birbirlerinden bağımsız yaşıyorlar. Bak Kıbaç Hatun'u saldırıyorlar. Onlar haber gönderiyor diğer Türk birliklerine. Yetişmiyor ya da haber ulaşmıyor ya da gelmiyorlar. Çünkü çok felaket bir kıyım, talan var. Daha önce İslam ordularının Suudi Arabistan'ın kendi içerisinde kendi içerisinde diğer kavimlere, diğer kavimlere, kendi kavmine, Araplara, Yahudilere yaptıkları kıyım o havalede biliniyor. Yani Kureyza katliamı, yani öyle bir katliam dünya kuruldu kurulalı belki olmamıştır. Savaşta insanlar ölmüştür. bir milyon, iki milyon insan ölmüştür. Emperyalist savaşlarda, birinci savaşta, ikinci savaşta. Ama çoluk çocuk, örneğin Kureyza seferinde insanlar, bütün insanlar, yani eli silah tutan, kılıç tutabilen insanların kellesi kesiliyor bir gün içerisinde ve kadın ve çocuklar esir alınıyor. Bu esir alınan kadın ve çocuklar ne yapılıyor? Pazarda satılıyor. Çocuklar ayrı bir pazarda satılıyor, kadınlar ayrı bir pazarda satılıyor. Ve bununla İslam ordusuna silah alıyorlar. Silah alıyorlar. Çocuklarla anneleri ayrı ayrı pazarlarda satıyorlar. Birbirlerini beraber satmıyorlar. Bu kadar vicdansız, bu kadar merhametsiz, bu kadar acımasız. Çünkü din ile hareket edildiği zaman arkadaşlar acıma hissi olmaz. Böyle yapılın deniliyorsa öyle yapılır. Mukayese etme şansın yok. Onun için ne diyor? yirmi dört bin kişilik orduyla gir, o toplumu katlet, ne var ne yok al gel. Ve buralarda İşte Kıbaç Hatun'a falan saldırıldığında, orada saldırıldığında buradan insanlar alıp götürüyorlar. Türkler alıp götürüyorlar. Öbür, öbür taraf okçuları işte bilmem ne, yani daha önceden e, duyumları vardır bunların. Türklerin iyi ok attığını, kılıç kullandığını biliyorlar ve oradan insanları alıyorlar, İslam ordusuna kazandırıyorlar. Bu iş sürekli böyledir. Yani talancı, emperyalist, sömürgeci, işgalci zihniyet sürekli öyledir. Osmanlı da aynısını yapmıştır. Batı'dan gelmiştir, buradan çoluk çocuk toplamıştır, götürmüş orada eğitmiş, Yeniçeri yap, asker yapmış, tekrar Batı'ya göndermiş. Hitler de aynısını yaptı. Yahudileri topladı, onların tepelerine Yahudiler, Yahudi çavuşlar dikti. Yahudilere işkence yaptırdı. Yahudi Yahudi'ye işkence yaptı. Bu da aynısını yapıyor. Alıyor götürüyor. Zihniyet bu. Evet, okumaya devam ediyoruz burada arkadaşlar Erdoğan Aydın'dan. Erdoğan Aydın bunu açıklıyor zaten, kitabında söylüyor e, kaynakların nereden olduğunu. Erdoğan Aydın'ın kitabını okumanızı tavsiye ederim. Onu okuduğunuz zaman ortak gerçek ortaya çıkıyor. Zekeriya Kitapçı bir ara ben tamam benim şeyimde böyle vardır ama ben öyle işte bunu Erdoğan Aydın'ın anlattığı gibi kabul etmiyorum falan falan diye itiraz etmeye çalıştıysa da o kendi açısından haklı. Yani bir İslamcı bir yazardır. Ama tarihi araştırırken de bazı gerçekleri de ortaya koymuştur. Onun için de işte ben böyle demedim de demek istemedim de falan gibi e, sudan bahaneler de e, toplum karşısında e, ortaya koyması gayet normaldir bu da. Devam ediyoruz. Daha sonra Muaviye'nin ikinci Horasan valisi olan Osman'ın oğlu Saad Buhara'ya saldırmaya hazırlanır. Kendisine diğer Türk beyliklerinden yardım gelmeyeceğini anlayan Kıbaç Hatun Said'le anlaşma yapmak zorunda kalır. Bak demin dediğimiz gibi ortaya çıkıyor şimdi. Ne diyor? Anlaşma yapıyor. Bu anlaşmaya göre Kıbaç Hatun Said'e diğer Türk beyliklerine yapacakları saldırılarda yardım etmeyecek. Bakın nereden bağlıyor arkadaşlar? Çünkü daha önceden kafalarına koymuşlar. Oradaki bütün Türk beyliklerini kılıçtan geçirmeye kafalarına koymuşlar ki Kıbaç Hatun'la anlaşma yapıyor. Diyor ki biz başka beyliklere saldırdığımızda sen yardım etmeyeceksin. Şart koyuyor. Anlaşma yapıyor. Ve ve seksen, elli veya seksen arasında seçkin insanlardan da alıp götürüyorlar. Seçkin insanlardan da alıp götürüyorlar arkadaşlar. Ve böylelikle katliamlar başlamış oluyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın değerli insanlar. Bunlar tarihi gerçeklerdir. İslamcıların yalanlarına, böyle e, kamufle etmelerine aldanmayın. Aldanmayın. Bu bir savaş değildir. Bize Arap-Türk savaşı olarak yutturmaya çalışıyorlar. Baskındır, talandır, katliamdır bu. İsterse bu Türkler tarafından başkasına yapılsın. Fark etmez. Bu katliamdır.
Onun için biz yaparsak sefer, başkası yaparsa katliam, Amerika yaparsa katliam. Şimdi sen Amerika'nın kalkıp Irak'ı işgal etmesine ağzını açamazsın Müslüman olarak. Çünkü senin zihniyetin budur zaten. Güçlendiğin zaman başka yeri katletmek. Şunu diyorlar, şunu söyleyeyim. Reddiye yapanlar var. Bu videolara reddiye yapanlar var sürekli. Bu reddiye yapanlara davetiyem şudur. Reddiye yapmanıza gerek yok. Benim adresim internetten, internette YouTube'da Geek T V'dir. Benim adresim orasıdır. Gelin oraya. Üçünüz beşiniz birden gelin. Fark etmez. Tartışalım bu konuları. İslam ordularının şiddetini, çapulculuğunu tartışalım. Savunma savaşı mı yapmışlar, saldırı savaşı mı yapmışlar? Buyurun gelin tartışalım. Adresim oradadır. YouTube Geek T V. Herkesle tartışırım. Ben yok şu seviyede olacak, şu kadar takipçisi olacak böyle bir diyen biri de değil. Kim olursa olsun. Bana küfür eden de gelsin oraya tartışalım orada. Buyursun. Gerçekler ortada. Ama şu şekilde. Ben onu kabul etmem. İşte o Kur'an'ın çevirisini kabul etmem. Mealini kabul etmem. Hadisi kabul etmem. Yok öyle bir şey. Bu bir bütündür. Kuran, hadis, İslam tarihi ve peygamberin hayatı. Bunlar hepsi bir bütündür. Bunun birini inkar ettiğin zaman sen örneğin, örneğin Taberi'yi inkar ettiğin zaman İslamiyet çöker. Öyle. Oradan o ayet alıp, buradan bu ayet alıp, burada böyle diyor ama orada da öyle diyor diye. O çocuk oyuncağı değil, insan yazısı değil. Senin kafana göre Tanrı kelamı diyorsun. Tanrı kelamıysa hiçbir çelişki olmaz. Evet arkadaşlar, ikinci, üçüncü videoyu yaptık. Dördüncüye buluşmak üzere. Hoşça kalın.